Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın 846. haftasındayız. 846. haftamızda 27 yıldır failleri cezasızlıkla korunan Murat Aslan dosyasını kamuoyuyla paylaşıyoruz. Murat Aslan 10 Haziran 1994 tarihinde Diyarbakır'da iki arkadaşıyla birlikte sokakta yürürken kendilerini sivil polis olarak tanıtan kişiler tarafından zorla beyaz bir Toros'a bindirilerek kaçırıldı. Ailesinin resmi makamlara yaptığı tüm başvurular sonuçsuz bırakıldı. Murat Aslan'ın gözaltına alındığı inkar edildi. Şimdi Murat Aslan'ın kardeşi Fatma Aslan seslenecek.
Merhabalar, ben Fatma Aslan. Bundan 27 sene önce 10 Haziran 1994 yılında abim Murat Aslan ve kendisi henüz 25 yaşındayken Diyarbakır'ın Yenişehir semtinde arkadaşlarının yanında bulunduğu bir zaman diliminde zorla kafasına vurulmak suretiyle beyaz renk Toros marka bir araca bindirildi. Ve bu tarihten sonra biz abimle ilgili herhangi bir bilgiye ulaşamadık. Ta ki 2004 yılında JITEM itirafçısı Abdülkadir Aygan'ın basına verdiği demeçlere kadar. Tabii ki bu süre zarfından önce emniyete gidildi, kayıp ilanı verildi ama hiçbir bilgiye ulaşamadık. Hepinizin malumu 2004 yılında Abdülkadir Aygan basına verdiği demeçte 90'lı yıllarda Güneydoğu'da JITEM'in işlediği cinayetleri tek tek ayrıntılı olarak anlatıyordu. Maalesef bu cinayetlerden biri de abim Murat Aslan'a aitti. Abdülkadir Aygan'ın anlatımlarından yola çıkarak Diyarbakır İHD ile birlikte Silopi'nin Körtük köyüne gidildi. Oradaki köylülerle konuşuldu ve bir mezar bulundu. O mezar açıldı, DNA testi yapıldı ve oradaki bedenin abim Murat Aslan'a ait olduğu ispat edildi. Bu süreçten sonra biz Aslan ailesi olarak hukuksal mücadelemizi başlattık. Maalesef bizim davamızda şöyle bir şey gelişti. Davamız 2014 yılında AHİM tarafından reddedildi. Elle tutulan herhangi bir gerekçe olmamasına rağmen. Ve abimin cinayetinin Türkiye'de şöyle bir özelliği vardı. Devlet eliyle işlenen ve ispatlanan ilk cinayetti ama buna rağmen davamız reddedildi.
Biz Aslan ailesi olarak hukuksal mücadelemizin sonuna kadar arkasındayız. Ve biz Aslan ailesi olarak umarım biz hayattayken bize bu acıyı çektirenlerin adil bir yargı önünde cezalandırılmasını istiyoruz ve biz hayattayken bunun olmasını istiyoruz. Ve umarım dünya üzerindeki hiçbir anne evladının acısını yaşamaz ve hiçbir anne kaybettirilen evladını aramak zorunda kalmaz. <clears throat> Diyeceğim odur ki biz cumartesi annelerinin yanındayız. Onların acısı acımızdır. Umarım bir an önce hukuksal olarak da faili meçhul olarak da kalmış bu cinayetlerin gün ışığına çıkmasını istiyoruz ve sonuna kadar onları destekliyoruz.
Selahattin Demirtaş, İHD Diyarbakır Şube Başkanı olduğu dönemde Murat Aslan dosyasını ve mezar açılma sürecini yakından takip etti. 4 yılı aşkın bir süredir hukuksuz bir biçimde özgürlüğünden mahrum bırakıldığı için bugün Murat Aslan dosyası ile ilgili kamuoyuna bilgi veremiyor. Bizler de bu vesileyle bir kez daha soruyoruz. Avukatımız Selahattin Demirtaş neden tutuklu? Şimdi Diyarbakır Baro Başkanı olduğu dönemde Murat Aslan dosyasını takip eden avukat Sezgin Tanrıkulu seslenecek.
Murat Aslan 1994'te Diyarbakır'da Ali Emiri Caddesi'nde zorla kaybedildi. Kaçırıldı yani. Ali Emiri Caddesi'ni ben çok iyi bilirim. Bütün hayatım neredeyse orada geçti. Babası İzzettin amca 10 yıl boyunca akıbetini araştırdı. Benimle de Diyarbakır Barosu'yla da İnsan Hakları Derneği'yle de onlarca kez görüştü. Ta ki ne zamana kadar? 2004 yılına kadar. 2004 yılında Abdülkadir Aygan itirafçı oldu. Ve nasıl infaz yaptıklarını teker teker anlattı. Bizler, avukatlar, Diyarbakır Barosu, İnsan Hakları Derneği bu itirafları inceledik ve somut bilgi verdiği Murat Aslan'ın cenazesinin bulunduğu yerle ilgili olarak araştırma yaptık. İnsan Hakları Derneği ve Diyarbakır Barosu olarak o zaman Silopi'ye arkadaşlarımızı gönderdik, görevlendirdik. Tarif edilen yerde yerin 15 santim altında Murat Aslan'ın cenazesine ulaştık. Adli tıpa gönderildi bütün ceset ve kemikler ve sonuçta DNA testiyle Murat Aslan'a ait olduğu ortaya çıktı. Evet, bu cinayeti yine JITEM, Karanlık Devlet, itirafçılar birlikte işlemişlerdi. Murat Aslan'a aitti ve Murat Aslan'ın annesi bitmeyen yasına son verdi ve artık onun bir mezar yeri vardı. O açıklamayı şimdi cezaevinde bulunan sevgili dostum İnsan Hakları Derneği Başkanı Selahattin Demirtaş'la birlikte yapmıştık. O İHD Başkanıydı, ben de Baro Başkanıydım. Buradan sesleniyorum bütün dostlarımıza ve bütün yurttaşlarımıza.
Bu insanlığa karşı olan bu suçlar cezasız kalmayacak. Bu suç da cezasız kaldı. Sorumlular yargılanmadı, yargılananlar beraat ettiler. Bir gün mutlaka mutlaka ki o çok uzun bir zaman değil, bütün bu suçları yargı önüne çıkartacağız ve onlardan adil bir biçimde hesap soracağız. Cumartesi annelerinin elinden öpüyorum. Hepinize selam ve sevgiler.
846. haftamızın basın açıklamasını Cumartesi insanlarından Eren Ertin okuyacak.
Gözaltında kaybedilen insanlarımız için hakikat ve adalet arayışımızın 846. haftasındayız. 846 haftadır herkes bilsin, herkes duysun diye kamuoyuna sesleniyoruz. Kolluk kuvvetlerinin vatandaşlara karşı gerçekleştirdiği suçluları cezasız bırakan, her koşulda suçluyu koruyan devlet pratiği yüzünden tüm girişimlerimiz sonuçsuz kalıyor. Hak ve özgürlüklerin güvencesi olması gereken yargı, adalete ulaşmamızı engelleyen bir işlev görüyor. Kayıplarımızın fail ve sorumlularını yargılamak ve cezalandırmakla yükümlü olan devlet, onları cezasızlık zırhıyla koruyor. Bu yüzden ne kayıplarımıza ne de adalete ulaşmamız mümkün oluyor. 846. haftamızda tüm girişimlerin sonuçsuz bırakıldığı Murat Aslan için adalet istiyoruz. 25 yaşındaki Murat Aslan ailesiyle birlikte Diyarbakır'da yaşıyordu. 10 Haziran 1994 tarihinde elektrik faturası yatırmak üzere evden ayrıldı. İki arkadaşıyla birlikte Yenişehir semti Ali Amiri 1. sokakta yürürken zorla beyaz Toros'a bindirilerek kaçırıldı. Ev telefonunu arayan bir kişiden oğlunun kaçırıldığı bilgisini alan baba İzzettin Arslan hemen olay yerine gitti. Esnaf ve orada bulunanlarla görüştü. Oğlunun ellerinde telsiz bulunan ve kendilerini polis olarak tanıtan 4 kişi tarafından zorla beyaz bir Toros'a bindirilerek götürüldüğünü öğrendi. Olaya tanıklık edenlerin korktukları için müdahale edemediklerini söyledi. İzzettin Aslan ilgili tüm kurumlara başvurdu ancak oğluyla ilgili hiçbir bilgiye ulaşamadı. Ailesi Murat'ın izinde olaydan 10 yıl sonra JITEM mensubu Abdülkadir Aygan'ın ülkede Özgür Gündem gazetesinde yayınlanan itiraflarında rastladı. Aygan gazetede yayımlanan itiraflarının bir bölümünde Murat Aslan isimli şahıs Yenişehir semtinde, yani Diyarbakır Belediyesi civarından alınarak zorla sivil Toros arabaya bindirildi ve JITEM'e getirildi. Daha sonra Silopi JITEM İstihbarat Tim Komutanlığı'na götürüldü. Burada işkenceyle sorgulandıktan sonra Dicle Nehri kenarındaki bir dereye götürüldü. Derede öldürülerek üzerine benzin döküldü ve yakıldı. Bu dere Körtük köyünün karşısına düşen bir dereydi dedi.
Ayrıca Aslan'ın kaçırılma anında JITEM Diyarbakır Bölge Komutanı Abdülkerim Kırca'nın bizzat orada olduğunu söyledi. Bu itiraflardan yola çıkan İzzettin Aslan ve İnsan Hakları Derneği Aygan'ın itiraf ettiği bölgede araştırma yaptı. Görüştükleri köylüler Aygan'ın anlattıklarıyla örtüşen bir olayın yaşandığını doğruladı. İnfaz edildikten sonra yakılan kişinin gömülü olduğu yeri gösterdiler. İzzettin Aslan avukatlarıyla birlikte Silopi Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak Körtük Köyü'ndeki söz konusu mezarın açılmasını talep etti. 19 Nisan 2004 günü mezar açıldı. Toprağın yaklaşık 15 santim altında yanık izleri taşıyan kemiğe ulaşıldı. Kemik örnekleri kimliklendirme çalışması için İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. 9 Eylül 2004 tarihli Biyoloji İhtisas Dairesi'nin düzenlediği raporla kemiklerin Murat Aslan'a ait olduğu kesinleşti. Aile dönemin OHAL ve jandarma yetkilileri dahil 30 kişi için suç duyurusunda bulundu. Suçun nasıl ve kimler tarafından işlendiği nesnel kanıtlar ve tanıklarla desteklendi. Murat Aslan'ı kaçıran, işkence ile sorgulayan, infaz eden, bedenini yakarak kaybedenler açığa çıktı ancak tüm bunlar hukuki bir sonuç doğurmadı. Devletin yetkili makamlarını Murat Aslan dosyasındaki 27 yıllık cezasızlığa son vererek etkin bir soruşturma ve kovuşturma yapma yükümlülüğünü yerine getirmeye çağırıyoruz. Kaç yıl geçerse geçsin Murat Aslan için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin hukuk normlarını içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan 147 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Covid-19 salgını nedeniyle açıklamalarımızı sosyal medya üzerinden kamuoyuna ulaştırmaya devam edeceğiz. Sizleri de açıklamalarımızı ve taleplerimizi sosyal medya üzerinden yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.